Sayın izleyenlerimiz, şu anda Atatürk Bulvarı'ndayız. Atatürk Bulvarı'nda ise yılbaşında açılan, bundan yaklaşık 10 ay önce açılan Bayrak Kumaşçılık'tayız. Efendim, ilk önce sizi tanıyabilir miyim?
Adım Gül Bayrak. Bu dükkanı kardeşimle birlikte açtık. Erkek kardeşimle. Yılbaşından beri devralıyoruz. Kumaş, dikilmiş ürünler satın alıyoruz. Dikiş diktiriyoruz. Terzimiz var. Müşterilerimiz Allah'a şükür güzel ilgileniyorlar. Mesela dikilecek olan eşortman altlarımız var. Dikilmiş var. Sivitliklerimiz var. Üç ipliklerimiz, viskonlarımız, dikilmiş taytlarımız, tişörtlerimiz, dikilmiş sivitlerimiz, her şeyden mevcut. Çocuk takımlarımız, her şeyimiz var. Çok güzel, iyi. Allah'a şükürler olsun. İyi, ilgili. Teşekkür ederiz müşterilerimize. Güzel gidiyor şimdilik. Daha çok mesela kumaşlarımızdan kendimiz değerlendiriyoruz. Kendimiz artan kumaşlarımızı biçiyoruz, terzimize diktiriyoruz ya da fason diktiriyoruz. Bu şekilde gidiyor. Birinci el kalite satıyoruz biz. Hani mesela Lycra kumaşlarını satıyoruz. Kalite daha önemli tabii ki de. Vatandaşlarımızı da bekliyoruz. Hizmetlerimize her zaman ilgi göstermeye çalışıyoruz.